Sevgili dostlar, İslam, İslam'da ticaret, İslam'da girişimcilik. Müslüman tüccar olur mu? Müslüman tacir olur mu? Ticareti örnek boyutta yapabilir mi? Takvimler iki bin yirmiyi gösterdiğinde dünyanın seyri bambaşka bir yöne kaydı. Artık dokunmatik, uzaktan, online. Ticaretin, siyasetin, cemiyetin, insanlık aleminin, hatta dinin bile online hizmeti başladı. Yani uzaktan, temassız, sosyal mesafe adı altında herkese bir mesafe koyarak insanlarla iletişim kurmak durumunda kaldık. Zira bu sene namazlarımızı camiye gidemediğimiz için evlerimizde kıldık. Herkesin evi mabet oldu. Evde seccade kurmayı, cemaat olmayı öğrendik. Kimisi online cuma namazına eşlik etti, kimisi kendi başına namazını kıldı. Bu yeni dünya düzenine ayak uydurmak, kendimize ve başkalarının canına kastetmeden bu hastalık sürecini hep beraber atlatmaya çalıştık. Peki, birçok klasik ticaret sistemi alt üst olmuşken, birçok sektör yıkıma uğramışken, klasik ticaretin dışında online ticaretlere girilirken bunu insanca, İslamca, Müslümanca biz helalinden kazanma yoluyla ticareti nasıl yapacağız? Müslüman akıllı, zeki, dirayetli, dikkatli insandır. Teşvik edeceğiz, takdir edeceğiz. Malımızı, ürünümüzü satmak için başkasınınkini kötülemeyeceğiz. Bu Müslümana yakışmaz. Ancak girişimcilik bambaşka bir ruhtur. İnovasyon, kümülatif inovasyon başka bir şeydir. Çıkmış bir ürüne daha başka bir değer katarak onu daha anlamlı kılıp piyasanın rayiç bedellerinin içerisinde fahiş olmayacak, herkesin uzandığında alabilecek seviyede onun almasını sağlayacak. Bir de stok yapmayacak. Stok bekletelim, acele etmeyelim, piyasada olmasın, kalmayınca malımız daha kıymetli olsun, bire üç fiyatına satalım. Bu şekildeki ticari anlayışta da asla dinimiz uygun görmüyor. İhtikar deniyor. İhtikar la yecuz, caiz değil. Stok yapmak, malı depolamak, kalmayınca fiyatını birkaç katını artırarak satmayı İslam asla uygun görmez. Sevgili dostlar, Sultan Camileri hususiyle kapısının girişinde cennete giden ayetleri, cennete gireceklerin giriş anını anlatan ayetleri bize örnek verir. Cennatu adnin yedhulunaha ve men salaha min abaihim ve ezvacihim ve zürriyatihim vel melâiketu yedhulûne aleyhim min kulli bab. Selamun aleykum bima sabartum fe ni'me ukbeddâr. Adin cennetlerine anne babaları, atası güzel insanlardan olan, salih olanlardan, eşleri salih, güzel işler yapanlardan ve çocukları, torunları da böyle olanlar. İşte onlara melekler her bir kapıdan girerek şöyle derler. Selamun aleyküm, selam size olsun. Sabrettiniz, ne güzel yaptınız. Öyleyse akıbet yurdu ne güzeldir. Hayırlı olsun derce bugünün tabiriyle welcome, hoş geldin yaparak teşrifatla cennete dahil olacaklarını anlatan ayetler serlevha büyük cümle kapısının üstünde yazar. Peki camiye gelen cemaat namazını <clears throat> vaktinde vakit adamı olarak eda ettikten sonra safların içinden ayrılarak yeryüzüne dağılmayı da Kur'an anlatıyor mu? فَاِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللّٰهَ قِيَامًا فَاِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ. Onlar namazı kılıp namazdan çıktıkları zaman فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ. O zaman diyor siz yeryüzüne dağılın diyor Allah Teala namazınızı kıldığınız zaman. يَبْتَغُونَ مِنْ فَضْلِ اللّٰهِ. Allah'ın size lütfettiği imkanları, nimetleri, kazançları Allah'tan arzu edin, talep edin. وَاذْكُرُوا اللّٰهَ كَثِيرًا ve Allah'ı çokça anın لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Böylelikle kolaylığa erişirsiniz, felaha erişirsiniz. Aziz dostlar, demek ki ilmi, bilimi, maneviyatı, özellikle ticareti ve kazancı da Allah'tan talep edebiliriz. Bu ayetin devamındaki o kelimeleri takip ettiğimizde. Ve kurtuluş da, rahatlık da ancak bu şekilde gelir diyor Kur'an. Peki Sultan Camisi'nden çıkarken yine cümle kapısının en üstünde hangi ayet yazıyor biliyor musunuz? Hangi söz yazıyor biliyor musunuz genelde? El-kâsibu Habibullah. Helalinden kazanan, kazancı önde tutup onu düzgünce kazanıp helalinden yemeye çalışan insan için Habibullah, o Allah'ın sevgili kuludur. O Allah'ın sevgilisidir. Camiye giderken cenneti, ibadeti teşvik eden ayeti koyan dedelerimiz, hepsine rahmet olsun. Vakti ve vakitte, mabette, cemaatte buluşmanın güzelliğini anlatırken, camiden çıkarken de ey vakit adamları, şimdi nakit zamanı, helalinden kazanma zamanı, doğru iş yapma zamanı, camideki hassasiyetinizi terazide de gösterin, teraziyi güzel tutun, iyi tartın, eksiksiz verin, hatta gramaj farkı olur diye biraz daha fazla bırakarak verin. Eksik olmasın, fazla da ziyan olmaz.
Bir gram fazla olursa o adamı bir daha bulup geri çevirip eksiği tamamlamaya vaktin olmaz. Ama bir gram fazla olursa Allah'ın kuluna haksızlık olmasın diye ürünü eksiksiz veren kul diye listelerin başına geçersiniz. Camiden dışarı çıkarken de bize ticareti, alışverişi hatırlatan bu işaretleri iyi takip etmek lazım. Sevgili dostlar, İslam sadece dini, imanı, Kur'an'ı, maneviyatı değil, insanca yaşamayı, tüm insanlığın hakkını gözetmeyi, yetimi, fakiri, fukarayı, hatta zengin insanlarla olan münasebeti bile belirler. Haksızlık yapmamayı, ölçüde şaşmamayı, böyle yapanların, zulmedenlerin sonucunda hüsran olduğunu bize bildiriyor. Öyleyse girişimcilik ruhunu elimizden bırakmadan, vakti ve nakdi en güzel şekilde kullanarak, bütün dillerde var. Time is money. El vaktu nakdun. Vakit nakittir. Dünyanın bütün dillerinde bize bu şekilde hatırlatıyor. O zaman zamanın eritemediği, zamanın bitiremediği işlerin öncüsü olmaya çalışalım. Marka olalım. Arkamızı oluşturmadan marka olamayız. Ekibimizi oluşturmadan asla öncü olamayız. Öncü olmak da, inovasyon sahibi olmak da bilgi ister, bilgelik ister, sabır ister, paylaşım ruhu ister. Bunu annem de alacak, babam da alacak, arkadaşım da alacak diyerek en güzel ürünü en makul fiyata insanlığın hayrına sunmak üzere üretmek maharet işidir. Akıllı insan işidir. Onun için teknolojinin bu muhteşem hızının olduğu dönemde bizler de bugüne kadar çıkan ürünlerin üstüne değerler katarak, katma değerini üzerine koyarak kendi adımızla, kendi değerlerimizle, kendi üslubumuzla tüm dünyayla paylaşma zamanıdır. Çok sevgili dostlar, çocuklarınızın girişimcilik ruhunu kaybedersin, kazanamazsın. Bu kadar simsar varken, bu kadar tüccar varken sana yedirmezler kuşum diyerek onların girişimcilik ruhunu köreltmeyin. Bırakın üç kuruş zarar etsin. Bırakın kaybetmenin tadına varsın ki kazanmanın lütfunu içine çeke çeke hissederek yakalasın. Aziz dostlar, İslam'da en çok kaybedilen nokta budur. Ticarette yalan vardır. Hayır. Ticarette doğru sözle çok bereketli kazançlar vardır. Doğrulukla. Ticaretin ruhunda yalan vardır. Hayır. Siyasetin ruhunda yalan vardır. Hayır. Asla retorik yapmadan, sözü sözle ağdalayarak satışımızın, ürünümüzün üzerine çıkmayalım. Ürün konuşsun, yaptığımız icat konuşsun. Baktıklarında vay be ürün konuşturuyor desin, kendini konuşturuyor, helal olsun diyerek tebrik edilen alışverişleri, ticareti ve ürünleri yapmamız gerekiyor. Allah bu uğurda, besmele ile çıkılan yolda, hayırlı kazanç yolunda insanı muvaffak kılar. Biz de dua ediyoruz.
İnşallah güzel işlere imza atalım. Ürünümüzün üzerinde adımız yazabilir, markamız olsun, değerimiz olsun. Bu değeri de tüm insanlıkla paylaşarak değerin daha da büyümesine vesile olalım. Tüm dünya insanlığına esenlik diliyorum. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık efendim.